Arkadaşlar merhaba. Bugün konumuz Simple Past Tense yani past tense. Zaten yani geçmiş zaman. Zaten ben derste size past tense'ten bahsetmiştim. Bugün past tense'in zorlu kısmına değineceğim. Derste bahsettiğim kısım neydi past tense ile alakalı? Was, were, wasn't, weren't. Zaten ben size bunları verdim. Akıllı defterimizde zaten bunlar mevcut. Ama tekrardan söylemek gerekirse was, wasn't tekil şahıslar yani I, he, she, it için kullandığımız kalıptı. Were, weren't da çoğul şahıslar yani you, we, they için kullandığımız kalıplardı. Bunlar past tense'ti. Bunlardan sonra gelmeyen şey neydi? Was'dan, were'dan sonra gelmeyen şey neydi? Tabii ki de fiil. Was'dan, were'dan sonra katiyen fiil gelmezdi. Was, were'de geçmiş zamanda yani simple present tense'te durum cümlesi idi. Bugün göreceğimiz yapı ise fiil cümlesi. Konumuz simple past tense. Buna past simple tense diyen var, simple past tense diyen var veya past tense diyen var. Ne derlerse der, desinler. Ben orada past tense ibaresini gördüysem aklıma gelmesi gereken neydi? Geçmiş zaman. Şimdi şöyle bakalım. Simple past tense yani geçmiş zaman. Geçmiş zamanda biz ne yaparız? Fiillerin ikinci hallerini kullanırız. Aman ha gençler, burası çok ama çok önemli. Fiillerin ikinci halleri. Herkes soruyor. Hocam bu fiillerin ikinci hallerini. Fiillerin niye ikinci halleri var? Fiillerin ikinci halleri aslında fiillerin geçmiş zaman hali. Fiillerin past tense hali. Aman ha aklınızda bulunsun. Biz ne yapıyormuşuz geçmiş zamanda? Her zaman fiillerin ikinci halini kullanıyormuşuz gençler. Şöyle değiştirelim. Aman ha, burası çok önemli, çok ama çok önemli. Fiiller de düzenli yani regular ve düzensiz yani irregular diye ikiye ayrılır. Ama size bir tavsiyem var, size bir ricam var. Lütfen fiillerin ikinci hallerini ezberlerken, yani fiillerin past tense halini ezberlerken öncelikle lütfen ve lütfen düzensiz fiilleri ezberleyin. Çünkü düzensiz fiiller ezberlenmeden düzenli fiilleri ezberlemeye kalkarsak başımız çok büyük derde girer, başımız ağrır. O yüzden ne yapıyoruz? Başımızı ağrıtmıyoruz. Önceliği e, fiillerin düzensiz hallerine yani irregular forma ayırıyoruz. Geçmiş zamanda fiillerin ikinci halleri kullanılır zaten demiştik. Düzensiz fiillerin ikinci halleri yani past tense halleri farklıdır. Ben size demiştim ya, öncelikle düzensiz fiilleri ezberleyin. Çünkü düzenli fiillerin aldığı üç tane ek var. Sen düzensiz fiilleri ezberle, zaten düzenli fiiller kendiliğinden cepte oluyor.
O yüzden ne yapıyoruz? Önceliği biz düzensiz fiillere ayırıyoruz. Düzensiz fiillerin şekilleri birbirinden farklıdır. Sabit bir kural, e, sabit bir ek yoktur. Birbirinden farklı hale gelirler. Verb bir fiilin birinci hali oluyor. Verb iki de fiilin ikinci hali oluyor. Burada üç tane örneğim var. Go. Go'nun kelime anlamı neydi gençler? Go gitmek. İkinci haline went. Bakın bambaşka bir hale geldi. Go ile şekil olarak bir benzerliği var mı? Yok. Veya buy. Parayla satın almak bir yerden. Ne oldu ikinci hali? Bought. Hemen bakıyorum. Go, went olmuş, buy, bought olmuş. Yani özel bir ek var mı? Bambaşka bir hale gelmişler. Peki write neydi gençler? Write'ın kelime anlamı yazmaktı. Write ne oldu? Wrote. Böyle bir sürü düzensiz fiillerimiz var. Aman abi bir sürü diyorum da düzenli fiillerin sayısı çok daha fazla, düzensizler ona nazaran birazcık daha az. O yüzden gençler bunları ezberliyoruz. İnternette bunları bulabilirsiniz veya ben size bunları çıktı olarak verebilirim. Veyahut da defterlerin, kitapların arka taraflarında bazen düzensiz fiiller diye oluyor. Her türlü oradan temin etme şansınız var. Zaten ben size bu past tense konusunu Ö K M'ye bıraktım. Lütfen oraya gidin. Benim notlarımı alın veya videomuzu izlerken durdurun, not alın. Veya anlamıyorsanız hala akıllı defterden takibinizi yapın. Her türlü hizmeti biz size gençler burada sunuyoruz. Geldik düzenli fiillere. Düzenli fiiller çok daha basit. Çünkü bunların sabit, net bir kuralı var. Düzenli fiiller past tense'de E D takısı yani E D eki alırlar. Sanmayın ki her zaman E D. Bu E D kimi zaman I E D olabilir, kimi zaman da yalnızca D olabilir. Ben size bunları sözlü olarak söyleyeceğim. Zaten bunlar nerede var? Akıllı defterimizde var. Oradan bulabilirsiniz gençler. Benim fiilim ne? Play. Play'in kelime anlamı ne? Oyun, oynamak, çalmak. Play düzenli fiil. Hemen baktım. Play ne alacak? E D. Şimdi kimi öğrencilerimiz şöyle yapıyor. Sonunda Y harfi varsa buraya I E D koymaya kalkıyor. Evet, normalde sonunda Y harfi varsa biz I E D koyarız ama Y'den bir önceki harfin ne olması gerekir gençler? Sessiz bir harf olması gerekir. Lakin buradaki A harfi sesli bir harf olduğundan dolayı gençler I E D iptal. O yüzden ben ne yapıyorum? Direkt E D. Play, played yani oynamak ne oldu? Oynadı. Sonra geldik open fiiline. Open'ın kelime anlamı ne gençler? Açmak, açık, açık bırakmak. Open ne olacak? Şimdi ben demiştim ki yalnızca E D var sanmayın. D de var, E D de var, I E D de var. Sizce open'a hangisi yakışır? Ben open'dan sonra I E D koyabilir miyim? Saçma. Çünkü sonunda Y harfi yok. Open'dan sonra direkt D koyabilir miyim? Open, hmm, okuyamıyorum bile. Ama open'dan sonra direkt E D koyma şansım var mı? Tabii ki de gençler var. Geldik clean'e. Clean neydi? Temizlemek, temizlik yapmak veya temiz. Ne yapıyorum?
Sonuna E D'yi koyuyorum. Ama ben buraya E D yazdım diye siz yalnızca E D var sanmayın. Baştan söylüyorum. I E D de var, D de var. I E D'nin şartı neymiş gençler? Fiilimiz düzenli olsun, Y harfiyle bitsin. Y'den bir önceki harf ne olsun? Ünsüz olsun. Peki hocam D'yi ne zaman koyacağım? D'de şartımız şu gençler. Fiil düzenli olsun, sonu E harfiyle bitsin. Sonra D'yi koy gitsin. Aa, böyle kafiyeli olmuş oldu. Zaten bunlar defterimizde var. Akıllı defterde bunları bulabiliriz. Şimdi bu cümleleri olumsuz veya soru yapmak istiyorsak benim biraz önce anlattığım kalıplar, yani bu ikinci halleri işte E D'leri, buy'ın bought olduğu, open'ın opened olduğu kalıplar olumlu cümleydi. Ben size arkadaşlar söylüyorum, lütfen burayı güzel dinleyin, kulaklarınızı dört açın, gözlerinizi dört açın, artık beni dikkatlice dinleyin gençler. Benim ikinci hal kullanacağım tek yer past tense'te olumlu cümle. Aman ha, buraya dikkat. İkinci hal kullanacağım tek yer ister düzenli olsun, ister düzensiz fark etmez. İkinci hal kullanacağım tek yer olumlu cümle ise. Demek ki olumsuz ve soru yaparken ben asla ve asla ikinci hal kullanmıyorum. Aklımızda bulunsun gençler. Ben ne kullanacağım? Did. Did'i biz nerede kullanacağız? Soru yaparken. Did yardımcı fiilini kullandığımızda fiilin birinci hali gelir. Çünkü did'i biz nerede kullanıyormuşuz? Soru yaparken. Ve sorularda asla ikinci hal kullanmayız. Olumsuzlarda asla ikinci hal kullanmayız. Çünkü ikinci hal kullanacağımız tek yer olumlu cümle idi. Bir tane örneğim var. Did you do your homework? Ödevlerini yaptın mı diye sormuşum. Hemen bakıyorum. Did you do? Did'den sonra öznemi yazmışım. Ondan sonra do. Did'den sonra ne yapmışım? Did'den sonra fiilin birinci halini kullanmışım. Çünkü did veya didn't varsa bunlardan sonra asla ikinci hal kullanmayız. Her zaman birinci hal kullanmamız gerekiyor. Did you do your homework? Ödevlerini yaptın mı? Benim size her zaman sorduğum soru veya babanız veya anneniz size gelip soruyor. Kızım, oğlum işte Alişan, Leyla, Sevil, Esra, işte Erdem, İsmail ödevlerinizi yaptınız mı? Siz diyorsunuz ki bana evet hocam biz yaptık veya evet hocam ben yaptım. Veya kimisi diyor ki hayır hocam ben yapmadım. İşte o zaman ben çok ama çok üzülüyorum gençler. Şimdi gençler konumuz bitti. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizi çok ama çok seviyorum. Bu süreçte kendinizi koruyun. Mümkün mertebe sokağa çıkmayın. Ödevlerinizi yapın. Beni ve ailenizi üzmeyin. Sizi seviyorum. Sevgiyle kalın.